Hocam, doğum kontrol hapı ile ilgili birçok biliyorsunuz ki konu var.
Evet.
Kısır yapar mı? Kilo aldırır mı? Korumaz mı? Nasıl kullanmalıyız? Bir kere bir günlük kullanımını kaçırdığımızda hemen gebe olunur mu? Ya da saatini kaçırdığımızda gebelik oluşur mu?
Evet.
Onunla ilgili bize neler söyleyebilirsiniz?
Gülşen'cim çok soru sordun. Eğer unutursam lütfen bana hatırlat.
Tamam hocam.
Bir, kısır yapar mı? Kısır yapmaz. Yapsaydı biz genç bir kadına onu bilgilendirmeden veremezdik. Ruhsatında da mutlaka bu bilgiler yer alırdı. Bir kadını kısır yapmaz, doğurganlıkla ilgili şansını azaltmaz. Bunu mutlaka belirtmemiz lazım. Biz o kadının doğurganlık şansı neyse doğum kontrol hapını bıraktıktan sonra kaldığı yerden devam eder. Normalse normal, düşükse düşük. Ki bazen biliyorsun hastamız bilmeyebiliyor. Rezervi düşük, tüpü tıkalı, gebe kalamaması için başka bir problem var veya eşinde. Doğum kontrol hapı kullanıyor. Sonra zannediyor ki ondan dolayı bu. Hayır. Hani herhangi bir burada şansını azaltıcı veya yok edici bir etkisi yok. Doğum kontrol hapı tam korur mu? Düzenli kullanırsa hastamız kesinlikle evet, tam korur. Ama doz atlarsa, diğer sorduğun soru, burada bir gün unuttu, hemen aklına geldiğinde almalı o günkü alacağı hapla beraber, ama iki gün unuttu, artık o doğum kontrol hapı o ay için koruma sağlamaz. Mutlaka ek bir yöntem kullanmasını tavsiye ederiz. Eskiden yüksek dozlu doğum kontrol hapları vardı. 50 mikrogram gibi. Bakın 50. Şu an günümüzde 15-20 mikrogram, neredeyse yarısından da düşük doğum kontrol hapının içinde östrojen içerikleri var. Yani dozlar çok düştü ve gözle görülen bilindik bir kilo alışı olmuyor ama bazen içindeki progesteron türüne göre belki de şu bilgiyi de vermeliyiz. Klasik doğum kontrol hapları östrojen ve progesteron dediğimiz iki içeriğe sahiptir. Özellikle doğum kontrol haplarının etkinliğini belirleyen en önemli faktör, bazılarında yan etkisini belirleyen en önemli faktör içindeki progesteron dediğimiz içeriklerdir. Detay bilgi ama yani birinde diyelim ki şişkinlik hissettiniz ve gerçekten tartıda bir artış var. Bu yağ dokusu artışına bağlı değildir. Ödemdir gerçekten. Hani bazen takılırız bu bendeki ödem diye ama bu gerçekten ödemdir. Türünü bazen orada değiştirmek daha rahatlatabilir ama bilelim ki bir anlamlı kilo artışı yağ dokusuna artış yapmazlar.